Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz 2025 model Clio Evolution paket aracımız. Biliyorsunuz bende daha önce iki tane eski kasa Clio vardı. Birincisi 1.3 motor olan, sonrasında 1.0 eski kasa Clio vardı. Bugün 2025 model makyajlanmış Evolution paket aldık. Bir Clio kullanıcısı olarak arasındaki farkları söyleyeceğim. Yani motor olarak çok bir fark olmadı araçlarda. Ama görsel olarak tabi bayağı bir dıştan makyaj yedi, yenilendi. Bir de bu Evolution paket Clio'nun orta paketi, yani eski ismiyle Touch paket. Yeni Evolution paketlerde bayağı artılar eklendi eski pakete göre. Şimdi bunları tek tek ben size göstereceğim, aradaki farklar neler. Şimdi öncelikle ön taraftan başlayalım. Arkadan başlamayalım. Arabamızın dıştan görüntüsü bu şekil. Şimdi öndeki zaten en büyük değişiklik, birincisi amblemimiz değişti. Bu yeni makyajlı amblem, Renault'un yeni amblemi. En başta bu değişti. Ardından zaten önden farklı bir görüntü verdiler. Tampondaki gündüz ledleri aynı bu şekil gelmeye başladı. Ve farımız da bu şekil gelmeye başladı. Burada daha çok tampon ve amblemin değiştiğini görüyoruz. Ön tarafı böyle. Yanda touch paketlerde normalde bu kromlar yoktu. Sadece icon paketlerde vardı. Hatta ben kendi touch paket aracıma sonradan takmıştım bunu. Ama Evolution paketlerde bunlar da bu kromlarda direkt üstünde geliyor. Fabrikasyon olarak geliyor.
Jantlarda bir değişiklik yapmamış. Bir öncekinde de kimisinde çelik jant oluyordu, kimisinde kapaklı jant oluyordu. Bu Evolution'da da aynı şekil bazı fabrikasyon çıkanlarda çelik jant oluyor. Kimisinde aynı bu şekil kapaklı geliyor. Benim bir önceki ilk aldığım kapaklıydı. İkinci aldığım çelik jantlıydı. Bu da çelik jantsız denk geldi. Burada en büyük değişikliklerden biri de aynaların otomatik kapanıyor, açılıyor olması oldu. Bu özellik sadece icon paketlerde vardı. Eller serbest özelliği vardı. Şimdi de bunu Evolution pakete eklediler. Anahtarsız araca binebiliyorsunuz. Kapılar açılıyor ve ayna açılıyor. Yani benim Clio'da gördüğüm en büyük eksik aynaların hakikaten elle açılıyor olmasıydı. Arkadan baktığımızda da burada yine amblem zaten değişmiş. Ve tüm Evolution'larda arka görüş kamerası geliyor. Bir öncekinde Touch paketimde yoktu. Sadece sonradan takılabiliyordu ama bu Evolution'ların hepsine geri görüş kamerası orijinal bir şekilde eklediler. Ben bir önceki Clio'ma sonradan serviste logosuz takmıştım. Buraya takmıştık. Bunda yine dıştan orijinal logonun içinde geri görüş kamerası geldi. Arkadan da baktığımızda en büyük değişikliklerden birisi farların içinin şeffaf olması ve led lambaların olması. Bu da araca gerçekten farklı bir görüntü katmış. Arkadan da hoş bir görüntü katmış. Onun dışında zaten boyut olarak araç aynı. Yanlar aynı. Dıştan dediğim gibi farlar, logo, krom, aynalar ve ön taraftan da ön tampon, panjur ve logonun değişmesiyle dıştan aracın görüntüsü bu şekil olmuş. Şimdi içten değişen şeylere bakacağız. Neler eklenmiş Evolution pakete? Bir de onlara bakacağız. Yani benim gözümde Evolution paket biraz bir önceki modelin icon paketi gibi olmuş gibi gördüm ben. Çünkü icon paketteki birçok özelliği bu makyajlı kasaya, Evolution pakete eklemişler.
Icon paketten özellik olarak eksiği çelik jantın olmayışı. İçeride de el freninin otomatik olmayışı, klimanın dijital olmayışı, bir de koltukların hafif deri olmayışı gibi birkaç özelliği var. Dıştan bir de şöyle Evolution paketlerde gördüğünüz gibi tabela okuma da eklemişler. Bu da yine güzel bir özellik. Yani bu da arabanın dolu ve artı yönlerinden güzel bir seçenek olmuş. Dış görünüşte böyle değişiklikler var. Şimdi bir de içine bakalım. Anahtarımız icon paketin anahtarı gibi kart şeklinde. Gördüğünüz gibi eller serbest özelliği var araçta. Yaklaşınca açılıyor. Şimdi iç görüntümüz bu şekilde. Bu ses zaten çok tanıdık bir ses. Burada da ilk araca biner binmez gördüğümüz fark şuraların kumaş yapmış olmaları. Ekran direkt gözümüze çarpıyor. Dijital ekran olması ve bir de start stopumuzun şurada olması en büyük değişkenlerden. Vites, ekran görüntüsü, iç plastik malzemesi, kalitesi hepsi aynı. Koltuklarımızda gri detaylar var. Burayla güzel bir uyum sağlamış. Biz koruma taktığımız için çıkarmakla da uğraşmadım açıkçası. Şimdi böyle bir içine geçelim arabanın. Şimdi burada en büyük değişken ekranımız oldu tabi. Dijital ekranımız geldi. Burada dediğim gibi tabela okuma geldi. Artı bir de şurada gösterecek olursam orijinal kol dayama geldi. Ya bu bence en olmaz şeylerden biri. Biz bunu bir önceki aracımda kendim takmıştım. Tabi serviste takmamıştım. Ve aslında yani çok da iyi bir performans almamıştım. Çünkü ilerleyen zamanda çok oynama yapıyor ve ileri geri de gelmiyordu. Bu fabrikanın taktığı orijinal dikişleriyle beraber güzel bir kol dayama gelmiş.
Şimdi tabi icon paketten Evolution'a ayıran en büyük özelliklerden biri el freninin hala elektronik olmayışı. Bu bir üst pakette geliyor. Evolution'larda ve bir alt pakette, galiba o da artık üretimden kalktı. Hala bu şekil eski el freninin geliyor olması. Şimdi şu şekil bir dijital ekrandan değişimleri görelim. Hatta şöyle bir start stop'umuzla arabayı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi her şey. Dijital ekranda bana göre arabayı değiştiren en büyük etkenlerden biri. Şimdi dijital ekranımızda sadece şu yandan tüketim, mesafe, işte eko monitör, buradaki ekran rengini değiştirmek için bir öncekinde yoktu çünkü bu. Şuradan ekrana geldiğimde kadran rengini değiştirebiliyorum. Aslında bu ikonda normalde Clio'larda şurada bir ambiyans oluyor. Burayı değiştirdiğinde otomatik o da değişiyor. Tabi bunlar da yok. Buradan istediğimiz rengi seçeneği seçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi kırmızı yaptım mesela. Burada kırmızı. Buradaki tuşlar olduğu gibi duruyor. Start stop'u buradan aktif edebiliyoruz. Eco modu. Dörtlüler, bir de kapı kilidi. Tabi burada icon pakette biraz daha tuşlar aktif bir şekilde dolu. Tabi burada dediğim gibi en önemli etkenlerden biri start stop'umuzun gelmesi. Bence artık her araçta olması gereken bir özellik. Gördüğünüz gibi ben kırmızı yapmıştım. Ekran bu şekil. Bu da tabela okumamız gelmiş. İşte Eco modun burada yine kadrana getirmişler. Gibi gibi şeyler. Yani içeride en büyük değişikliklerden biri ekranın dijital olması, start stop'un eklenmesi ve buraya kol dayamanın eklenmesi ve şu görselin oluşturulması. En büyük bir önceki kasadan değişim bu.
Buradaki siyah detay aynı şekil devam ediyor. Bir öncekinde de öyleydi. Hatta şu kafalar da siyah, burası da siyah ve el freni ve hatta şu vitesin galiba bir öncekinde dikişli olması, ben kafa ve şu tavanın üçünün bir oluşu benim hoşuma gitmişti bir öncekinde. Ama şunu tam şey yapamadım. Bir öncekinde dikişli diye hatırlıyorum. Belki bu normale dönmüş olabilir. Zaten klima sistemimiz burada. Aynı şekilde değişen hiçbir şey yok. USB girişlerimiz aynı. Bir önceki kasada da aynıydı. Ekranımız aynı. Geri görüş kameramız bu şekilde. O da aynı. Onun dışında içi de böyle bir. Şimdi bu yeni kasada My Safety Perso diye bir özellik eklemişler. Yani araç gittiğinizde öndeki araçla 1,5 metre bir mesafe limiti koyuyor. Siz daldığınızda o 1,5 metreye 1 metreye düştüğünde veya altına düştüğünde araç hemen uyarı veriyor. Burada turuncu renkte bir uyarı çıkıyor. Siz komple unutursanız o kendi bir frenleme sistemi yapıyor. Bunu da böyle bir güvenlik özelliği olarak eklemişler araca. Tabii bir öncekinde hiç böyle bir şey yoktu. Yani bir öncekinin touch paketinde. Bunu da gözden kaçırmak istemedim. Bu özellik de yeni özelliklerden biri. Zaten dediğim gibi arkada malzemelerde falan hiçbir değişiklik yok. Yani arka kol dayaması falan yok. Arka genişlik zaten standart, herhangi bir değişme olmadı araçta. Önden görüntüsü de bu şekil aracın. Zaten direksiyonumuzda yeni makyajlı logolu. O yüzden bence makyajlı logo da güzel bir görüntü olmuş. İçteki kısmı bu şekil. Arka camlar otomatik. Yani zaten şu an touch pakette bunu elle açma vardı. Bence o bile büyük bir ayıp yani. Ne kadar boş kasa bile olsa artık bazı özelliklerin gerçekten standart olarak gelmesi lazım. Yani ben şu bagajı bir göstereyim. Bagajda da zaten yine aynı standart, biraz eşya var içinde. Onun dışında aracımız böyle.
Şimdi bunda ön ve arkada park sensörü geliyor. Bir önceki Clio'mda arkada park sensörü vardı. Ama maalesef önde yoktu. O da yine aynı çelik jant gibi. Kimi araçta geliyor, kimi araçta gelmiyor gibi bir şey. Yani genel olarak toparlayacak olursak dıştaki en büyük değişik arka stoplar, logo, katlanır aynanın gelmesi, krom detayların eklenmesi, ön panjurun tamponun değişmesi, gündüz farlarının yeni tamponun içinde geliyor olması. Dıştan değişimler bu şekil. Ekstra olarak dediğim gibi tabela okuma, işte güvenlik şerit takibi gibi, start stop'un eklenmesi, iç kol dayamanın eklenmesi gibi özellikler gelmiş. Bu aracımız da bu şekil. Renault'dan yine çıkamadık. Tekrar Renault'a döndük. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım videomuz Clio alanlara az buçuk da olsa bir fikir vermiştir. Bu arada aracımız 2024 ama 2025 çıkışlı. 7000'de 1270 bin liraya güncel rakamdan fiyatını aldık. Videonun yayınlanacağı gün güncel rakam. Bilginiz olsun. İyi seyirler diliyorum.